Kim o?
Shivam'ın annesi.
İnanamıyorum. Kayınvalidenden hayır duası iste. <laughs>
Şşt. Ee, alo?
Shivam, seninle biraz konuşmam gerek.
Evet.
E, dinle, saat şu anda on. On bir buçukta orada ol. Dua töreni on bir buçukta. Geç kalma sakın. Hem annemden özür de dilersin. Sonra yine ararım.
Dinle. Sunum yarın üçte olacak. Bu müşteri çok önemli ve çok ünlü. Bizden ürün yelpazemizin ayrıntılarını istiyor. Bunun yanı sıra birinci sınıf cilt ve sağlık ürünlerimizden alacak. Bugün burada olacak. Numuneleri toparla. Sunumdan önce numuneleri tren istasyonundan almalısın.
Tren istasyonu.
Evet. Fatura ve teslimat detaylarını Kumar'dan alabilirsin.
Tamam efendim.
Bu arada Shivam çok önemli. Numunelerde hiçbir hata olmamalı.
Merak etmeyin efendim. Tam vaktinde döneceğim.
Başka sorun var mı?
Hayır, teşekkür ederim.
Güzel.
Numune paketlerini Shivam alacak. Ama tabii orada bulabilirse. Şimdi tam vakti. Ve işte yedi numaralı adım. Hadi gidip bu işi yapalım.
Aa, Bay Kumar, <laughs> aslında benim yardımına ihtiyacım var.
Evet. Tamam. Ama patron herhangi bir hata yaparsam beni işten atacağını söylemişti. Ve işimi kaybetmek istemiyorum.
Neden öyle diyorsun ki? Ayrıca bu öyle önemli bir şey değil. Sadece küçük bir yardım.
Bakın, küçük bir iyilik bana pahalıya patlayabilir.
Bak Kumar, böyle bir şey olmayacak. Söz veriyorum. Bütün ofiste sadece sen varsın. Sana güveniyoruz. Öyle değil mi Bunti?
Ha, ofisteki en iyi insandır.
Haklısın. Senin gibisi yok. Bu ofiste senin yerin çok başka. İnan bana.
Evet.
Gerçekten mi? Söyleyin bakalım, ne yapmam gerek?
Aslında şey, ürün yelpazesiyle ilgili gelen faturanın bir kopyasını istiyoruz. Sende var mı?
Evet, var. İşte burada.
Aa, aa, <laughs> Mumbai Patna Ekspresi.
Ha, Mumbai Patna Ekspresi mi?
Evet.
Galiba bu tren bir saat gecikecekti.
Sahi mi? Gerçekten mi? Nereden biliyorsun? Yani burada yazdığına göre varış zamanı farklı.
Hayır hayır, halam da aynı trenle geliyor. Bana öyle demişti.
Hmm. Evet tamam, anladım. Tren bir saat gecikiyor. Bunu Bay Shivam'a haber vermeliyiz. Tamam mı?
Tamam.
Hadi sen git ona haber ver.
Peki.
Hadi.
Tamam burası, durun tamam. Evet peder. Evet doğru benim. Senden ne istediğimi anladın öyle değil mi? Tamam öyleyse bir an önce Şanti Sadan'a gel tamam mı? Kapatmam gerek. Bayım. E, ben şimdi iniyorum ha. İleride bir betel dükkanı var.
Evet.
Beni o dükkanın önünde bekle tamam mı? Hadi.
Tamam.
Anne! Anne! Ha, salıncak neden boş anne?
Ne oldu? Neyin var? Ne oldu? Neyin var senin? Ne oldu sana?
Anne beni dinle.
Tanrı aşkına neden korktun?
Otur.
Ne oldu?
Ha, anne, anne.
Evet.
Ha, geçen gün hiç gerek yokken Nimi'ye bağırdım. Meğer kızın ailesi başka bir şeyin peşindeymiş.
Neyin?
Ha, meğer bunlar uğursuzmuş. Kem göz.
Öyle mi? Ne diyorsun?
Evet. Ha, sana kem gözle bakmak istemişler.
Canım bu nasıl bir şeymiş böyle?
Anne sana doğruyu söylüyorum. Başın büyük dertte. Büyük bir musibetin içindesin.
Bunu kim söyledi sana?
Ha, Peder Bey söyledi. Ondan öğrendim. Bunu sana kendisi de anlatacak. Peder Bey buyurun neredesiniz? Ha, gelin gelin.
İyi günler.
Lütfen buyurun oturun.
Tamam.
Ne bekliyorsun? Gidip pedere su getir.
Bana da su getir hadi.
Ha, lütfen rahat olun peder, tamam mı? İşte bu benim annem.
Çok endişelenmiş. Ona bildiğim her şeyi anlattım. Merak etmeyin, burcunuza bakıp size bir çare tavsiye edeceğim.
Bakalım yıldızlar neler gösteriyor.
Tamam, hemen şimdi bakıyorum.
Peder, annem benim için dünyalar demek. Onsuz yaşayamam. Lütfen elinizi çabuk tutun. Neden bu kadar uzun sürdü? Hadi hemen söyleyin lütfen.
Bir saniye lütfen. Yıldızların konumlarına bakılırsa mutlaka gelip mabette kendi adınıza dua töreni yapmanız gerekiyor.
Bunu ihmal etmeyelim. Bence hemen mabede gidelim. Bunun bir faydası olacak mı?
Çok ciddi bir tehlike var. Töreni bir an önce yapması gerek.
Evet, kesinlikle haklısınız Peder Bey. Gördün mü anne? Dün misafirler iyi ki buradan gitmiş.
Ha doğru. Hatta eve bir yılan bile girdi.
Evet.
Peder bana hemen çaresini söyle.
Sarı çiçekler.
Sarı çiçekler mi?
Dua törenine başlamadan önce ya da ondan sonra biri size sarı çiçekler verir ya da üzerinize atarsa kurtarıcınız da o olacak. Sonra da bu musibetten kurtulacaksınız.
O zaman hemen mabede gidelim anne.
Ama
Hiç vakit kaybetmeden mabede gidelim lütfen. Hadi gidelim. Peder Bey, siz annemi alıp hemen mabede gidin.
Evet.
Sizinle orada görüşürüz, tamam mı Peder Bey?
Tabii tabii. Hoşça kalın.
<laughs> Hadi anne.
Hoşça kalın.
güle güle.
Hadi.
Şaşı kalanın başı dertte. Bu yüzden şu anda mabede gidiyor.
Güzel. Bana bilgi vermeye devam et.
Bana ver.
Buyurun.
İşte paketiniz. Bu da teslim belgesi. İmzalayın lütfen.
Bunti, park fişini al.
Tamam. Aa, teşekkür ederim.
Çabuk ol. Aa, bayım, bir paket gelecekti.
Evet.
Onu nereden alabiliriz acaba?
Paket bürosu şu tarafta, bir numaralı gişeden alabilirsiniz bayan.
Alo Shivam.
Evet efendim.
Paketi aldın değil mi?
Evet efendim.
Çok güzel. Onu hemen iş yerine getir.
Tamam efendim. Tam vaktinde orada olurum. Siz merak etmeyin.
Güzel.
Bay Raghav, iyi ki size rastladım. Ben de sizi arıyordum. Şuraya bakın, bir sorun daha var. Rapor yazmanız gerekiyor ama çabuk olun.
Ne kadar vaktim var?
Bu çok acil. Mümkün olan en kısa sürede yapmanız lazım.
Tamam, birazdan hazırlar sana getiririm.
Unutmazsınız değil mi?
Neden unutayım? Bu zamana kadar unuttuğum oldu mu hiç?
Güzel.
Bu saatte ne işin var burada?
Ben e, şey... Şey ben...
Kahramanımız buraya bizden önce gelmiş. Umarım henüz paketi almamıştır.
Neden öyle kekeliyorsun?
Ben bir arkadaşımın işi için buraya gelmiştim.
Anladım. Bugün çok yorgun hissediyorum.
Ne oldu? Neyin var?
İki saattir çok kötüyüm. Sürekli başım dönüyor.
Neyin var?
Elinde paket görüyor musun?
Neden böyleyim?
Hayır yok.
Anlamıyorum.
Elinde paket görünmüyor.
Demek ki paketi daha almamış.
Baba bir çay iç istersen.
Aa, haklısın. Kantine gidip çay içsem iyi olacak. Hadi gel. Sana da ısmarlayayım.
Baba, ben...
hadi, hadi gel.
Gidelim. Aa, bayım şey bize bir paket gelecekti.
Bu paket alınmış hanımefendi.
Aa, alınmış mı? Rica etsem bir kez daha bakar mısın?
Evet, lütfen bir daha bakın.
Neden yalan söyleyeyim hanımefendi? Şuraya bakın. Bay Shivam adında biri almış.
Anladım.
Gördüğünüz gibi paket alınmış.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.